Bir de şu çok fazla konuşulan bir kavram aslında, acı ve ızdırap kelimeleri. <laughs> Bunlar üzerinde de acı ve ızdırap arasında bir fark var mı? Fark varsa nasıl bir fark var? Biraz bahsedebilir misiniz? Tabii ki. <laughs> e, ruhsal ha acı, e, hayatın gerçeği. Hepimiz ruhsal acı çekiyoruz nasıl fiziksel acıyla karşılaşıyorsak. Ruhsal acı hayatın gerçeği. Yani endişe duymak, e, kaygı duymak. Ee, üzülmek, öfkelenmek bunların hepsi e, sağlıklı aslında. Ama biz bize öğretilen şey, daha çocukluğumuzdan itibaren öğretilen şey işte erkekler ağlamaz e, duygularını yönetmeye çalışma duyguları aslında olumsuz duygulardan kaçmamız kurtulmamız e, gerekiyormuş gibi bir bir e, şey öğreniyoruz. Ve bu ruhsal acılarla savaşmaya başlıyoruz bu sefer. Yani mesela insanlar diyor ki ya ben çok çok sıkıntı çektim. Çok e, kaygılı yaşadım. Hep kaygı. Artık kaygılanmak istemiyorum. Tabii ne kadar e, naif, ne kadar güzel bir dilek değil mi? Hani artık kaygılanmak istemiyorum. Ama bu bu bir e, bu ızdırabın anahtarı. Neden? Çünkü kaygılanmamak ancak ölü bir insanın dileği olabilir. Ancak ölü bir insan kaygılanmaz. İlla kaygılanacak bu kişi, illa endişelenecek. Peki bu kuralımıza göre, bu sözel kurala göre endişelendiği zaman ne olacak? Bu sözel kural devreye girecek. Ben artık kaygılanmak, endişelenmek istemiyorum. O zaman endişesiyle boğuşmaya başlayacak. Ben bu endişeyi istemiyorum. Endişelenmek istemiyorum. Peki bu neye yol açacak? Daha da endişelenmesine neden oluyor. Çünkü onu ortadan kaldıramazsınız. Ondan sonra diyecek ki ya başkaları hiç böyle değil. Başkaları e, ne kadar güzel, ne kadar rahat hayatlar yaşıyorlar. Onlar hiç benim gibi endişelenmiyor diyecek. Ve peki bu neye ulaştı bu sefer? E, kendine yönelik öfke, üzüntü. Sonra diyecek ki yok ya benim hayatım hep böyle gidecek. Bu neye ulaştı? Bir umutsuzluk eklendi üstüne. Sonra diyecek ki ya keşke ben şöyle yapmasaydım aslında. Keşke böyle yapmasaydım. Pişmanlıklar üstüne eklenecek. Ondan sonra diyecek ki ben zaten hiçbir şeyi beceremiyorum. Onu da yapamadım. Bunu da yapamadım. Mutsuzluk üstüne eklenecek. Bakın primer duygumuz neydi? Endişe, kaygı, Acı ruhsal acıydı bu. Peki ne hale getirdik biz bunu? Onunla savaşmaya veya ondan kaçmaya çalışırken onu üstüne yeni duygular ekledik, üstüne kaygıdan kaygı ekledik, kaygıya umut, kay ona dair umutsuzluk ekledik, mutsuzluk ekledik ve onu adeta bir ızdıraba çevirdik kendimiz için. Aslında aktın önerdiği e, ruhsal acıyı kabul. O henüz ızdıraba dönmeden önce. Çünkü ızdıraba biz kendi elimizle katılığımızla sürekli olarak aynı benzer davranış paternlerini uygulamaya çalışma çabamızla onu ızdıraba çeviriyoruz. Burada da acının ızdıraba dönmemesi için esnekliğin çok önemli olduğunu aslında Hı -hı. Doğru mu hocam? Tamam.